Merhaba arkadaşlar. Honda Proje Grubu'ndan ben Poyraz MYO. Bugün size doğal afetlerden deprem olayından bahsedeceğim. Deprem. Yer kabuğundaki ani kırılmanın nedeni oluşan titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzünde oluşturduğu sarsıntılara denir. Depremlerin zamanı ve yerini önceden tahmin etmek imkansız. Deprem öncesinde, esnasında ve sonrasında neler yapılması ile ilgili bir animasyon hazırlayacağım. Keyifli seyirler.